Arkadaşlar hepinize selamlar. Yine bir uzun yol videosuyla beraber karşınızdayız. Bugün uzun yola Volkswagen Caddy ile beraber çıkacağız. Caddy bende biliyorsunuz. Şimdi dedik ki ailecek şöyle test edelim şu arabayı. Ailecek bir uzun yol yapalım. Nasıl hisler veriyor? Çünkü bu araba ticari de olsa çoğu insan ailevi olarak kullanacak. <laughs> Ailevi olarak kullanacak. Ben de bunu denemek istedim açıkçası. Sizlere göstermek istedim. Şimdi uzun yola çıkacağız. Sizlere uzun yol deneyimini aktaracağım. Videoya başlıyoruz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Hadi geçelim. Evet, Caddy ile yola çıkıyoruz. Nasıl Caddy? Bizim garaja yakıştı ama değil mi? Rengiyle olsun, duruşuyla olsun çok güzel ya. Böyle her arabayı getirip garaja koymayı çok seviyorum. Mercedes'i de hepsini böyle en son bir kolaj yapacağım. Arkada Passat, uzun zamandır görmüyorsunuz Passat'ı. Böyle ucundan göstereyim. Bayağıdır marşına basılmıyor açıkçası. Görüşürüz. Şimdi gelin Caddy'yi çıkaralım. Dışarıda bagajını doldurmaya başlayalım. Uzun yolumuza başlıyoruz. Böylece bakalım Caddy ile uzun yola ailecek seyahat yapılır mı? Onu da görmüş olacaksınız. Bu arada bagaj aydınlatmaları süper. Rengi çok güzel ama ya. Şu renge bakar mısınız? Turkuaz, koyu mavi oluyor. Hop. Vakumumuz çekti. Vurmadan kapatmak çok güzel. Bakalım Caddy ile 5 kişilik bir aile rahat rahat seyahat yapabilir mi? Böyle göreceğiz. 2.0 motor, DSG. Bir de üzerine şöyle bir cam tavan oldu mu? Bu yolculuk nasıl kötü olabilir ki? Bu arada cam tavan çok güzel gözüküyor. Akvaryum gibi arabanın içi. Aşırı derecede geniş. Arkada oturan insanlar çok rahat ediyor. Hani renkleri falan da çok güzel ton haline getiriyor. Sanki filtre varmış gibi. Ayrıca bu cam tavanda perde olmamasının sebebi de arkadaşlar Taycan'daki cam kullanılıyormuş. Yani içeriye öyle ısı alan bir cam değil. Ya cam tavana bakar mısınız? Göğe bakma durağı. Arkada oturanlar çok rahat bu konuda. Nasıl olacak yolculuk çok merak ediyorum. Aynı yolu Passat'la da gitmiştik. Bakalım yorulma oranımız nasıl olacak? Genel itibariyle araba temiz. Hafif tozu var. Şöyle güzel gözüküyor. Baksanıza şuna. Bahçeye çok yakıştı bu araba ya. Keşke imkanım olsa da şöyle bir arabaya sahip olsam. Cidden aşırı büyük duruyor arkadaşlar. Heybetli duruyor araba. Bilmiyorum, çok hoşuma gidiyor benim. Aracı doldurmaya başladık. Daha çok malzeme gelecek. Bir sürü malzememiz var. Şöyle küçük ceplerimiz de var. Buralarda eşyaları sıkıştırabiliriz. En sonunda şu perdemizi çekeceğiz. Bildiğiniz salon ya. Cidden salon yani. Bir de açık renkler kullanılmış ya. Arkadaşlar şöyle cam tavanını siliyorum. Şurada bir leke olmuş nedense. Şöyle tırmandım. Yukarısı da böyle. Yukarıyı da görmüş olduk bu sayede. Bayağı yüksek ama. İşte arkadaşlar böyle arabalar hani aile arabası diyorlar ya. Baksanıza Alp hemen atladı arkasına. Kapılar geniş. Harbiden aile arabası böyle oluyor.
Mısın yoksa?
Tamam. Hay Allah'ım ya.
<laughs> Güzelce doldurduk. Bir bagajını size göstereyim. Zaten araba çok geniş. Önceki Caddy'den daha büyük duruyor kesinlikle. Bagajı bizden alışık olduğunuz gibi dop dolu, her yerde malzemeler var. Hemen şu bagaj ayrıcımızı çekiyoruz ve artık o görüntüden kurtuluyoruz. Aynamızı engellemeyecek böylece. Şimdi bagajımızı kapatalım ve sürüşümüze başlayalım. Tabii ki bagajımızı vakumla kapatıyoruz. Hadi geçiyoruz sürüşe. Arkadaşlar şimdi yola başladık. Ben sizlere görüntü alacağım. Bu arada arka taraftaki emniyet kemerleri de bu şekilde ötebiliyor. Ben birazdan yakıt değerlerini de sıfırlayacağım.
Hayır, renk farkı var.
Evet işte o yüzden hani o perde olmadığı için renk farkı koyuyorlar. Böylece içerisi karanlık oluyor.
Ama harika bir şey ya.
Şimdi arkadaşlar şuradan navigasyonumuza girelim. Ben bu arada adaptif cruise'umu alayım. O kendi işini halletsin. Şöyle navigasyon diyoruz. Bu arada bakın adaptif cruise da kendi işini kendi hallediyor. Şu anda bir viraj olmasına rağmen gayet güzel gidiyoruz. Gideceğimiz yer Armutlu. Evet. Armutlu Yalova'ya gidiyoruz. Şuradan başlat dedim. Navigasyonumuz başladı. Hem orta ekrandan hem de aynı şekilde buradaki ekrandan kontrol edebiliyoruz. Yani bu araba bir ticari, bu araba bir iş arabası açıkçası normalde. Ama bakın böyle keyifli bir şekilde aracınızı sürebiliyorsunuz. Şu anda bizi bu navigasyon böyle güzel bir şekilde götürecek. Henüz 5 kilometre yol geldik. 7,5 litre yakıtımız var, araç dolu. 5 kişi gidiyoruz. Hız kurallarına uyarak gideceğiz. Bu arabaların biraz hızı düşük biliyorsunuz. Arkadaşlar yolda şeritler silik dahi olsa biraz önce neredeyse hiç şerit yoktu. O halde rahat bir şekilde götürüyor. Büyük ihtimalle sol tarafı o zaman kendini çizgi olarak belirliyor. Çünkü bakın sağ tarafta doğru düzgün çizgi yok. Rahat rahat gidebiliyoruz. Şu an Mekece'ye doğru ilerliyoruz. Bakın bu arada rüzgar güllerinin pervanelerini de görebiliyorsunuz. Arkadaşlar Mekece'yi geçtik. Şöyle Bursa, Yalova tarafına doğru dönüyoruz. Zaten navigasyonumuz da bunu bizi yönlendiriyor. Şuradan da takip edebiliyorsunuz navigasyonu. Şimdi asıl bayırlara geldik. Bakalım o Passat'la çıktığımız bayırları Caddy nasıl çıkacak? Bayırlarda ben sizlere görüntü alacağım. Arkadaşlar bayırı tırmanıyoruz. Şöyle en azından ibreleri göstereyim ben size. Zaten yorulma ibaresi yok da. Sonuçta 2.0 bir motor. Şu an hafif hafif gaza basıyorum.
Bu İznik'in bayırını bilirler arkadaşlar. Rahat bir şekilde tırmanıyor. Hiç güçsüzlük yok. Zaten bu arabalar neredeyse bir ton yükü çok rahat bir şekilde kaldırabiliyor. Evet, şu an bayırın çoğunu tamamladık. Ya içerideki o gürültü falan aslında çok yüksek değil. Bir ticari arabayla kıyaslamanız lazım. Normal bir arabayla tabii ki kıyaslanmaz. Öyle rahatsız edici bir durum yok. Aslına bakarsanız yol sesi de çok fazla yok. Sadece rüzgar sesi bu arabalarda fazla oluyordu. 90'dan sonra gelmeye başlıyor. Biz böyle ağır ağır devam ediyoruz arkadaşlar, keyifli bir şekilde. Arkadaşlar burada tatlı bir düzlük var. Hafif bir gaza basayım. Mesela 150'de bırakalım. 150'de 7. viteste kaç yaptığını bir bakalım. Evet. 150 2100 devir civarında gidebiliyor. Çok iyi. Şu anda ciddi bozuk yerlerden geçiyoruz. Amortisörleri gayet güzel sönümlüyor. Ama hep diyorum ya, böyle ticari arabalara kıyaslayarak söylüyorum. Gidip de hani D segmenti bir Passat'la kıyaslamıyorum. Passat biraz daha yumuşak elbette.
Niye bu kadar
Burası biraz böyle. Tırlar biraz fazla yakından geçiyor. Sol taraf neymiş? Ne tarlası böyle kırmızı kırmızı?
Şeftali.
Arkadaşlar çizgiler böyle kirli. Burası yolun zaten halini görüyorsunuz ne halde olduğunu ama yine de Travel Assist gayet güzel çalışıyor. İlerleyen zamanda Volkswagen otonom araçlarda yapmak istiyor. Gelecekteki ilk planlarından biri de otonom sürüş. Tamamen otonom sürüş. Arkadaşlar şu an böyle tamamen berbat bir yoldan gidiyoruz. Ben önce kasasında kullandım. Onda biraz zıplama falan oluyordu arka tarafta. Bu yaylanıyor daha fazla. Ama bu yol bayağı kötü. Burası İznik'e varacağımız yer. Az kaldı. İznik'teki arkadaşlara da buradan selam olsun. Arkadaşlar bir de şu detay dikkatimi çekti. Ben şimdi Amarok'ta sürdüm. Amarok'ta mesela şunu yaptığınızda ve genelde tüm ticarilerde arkada o motorun çalışma sesini duyarsınız. Servo motorun. Ancak bunda herhangi bir ses yok. O konuda yalıtım da güzel. Şöyle yakıt bilgilerini size bir göstermek istedim. 6.1 litre yakıt değerimiz var. Aslında çok da dikkat etmeden kullanıyorum. Hani ara gazlamalar, sollamalar falan yapıyorum gidiş gelişli olduğu için ama güzel, ideal yakıtı. Zaten bu arabanın standart yakıtı 6 litre diye hesaplayabilirsiniz. 6-6,5 diye hesaplayın. Ya şunu fark ettim. Araba fren yaptığında, yani bizim aracımız fren yaptığında burada fren lambası yanıyor, biliyor musunuz? Yan tarafta İznik Gölü'nü de net bir şekilde görebiliyorsunuz. O 1.5, biz 2.0. Ama onun beygiri daha fazla tabii. Ya şu yola bayılıyorum. İki tarafta ağaçlar. Bu yolun en güzel yerlerinden biri burası. Şurada geçen de bir su akıyordu. Bakalım devam ediyor mu? Bakın. Biraz yavaşlayıp göstereyim sizlere. Ne kadar hoş, gördünüz mü? Hep bunlar böyle dağlardan gelen. Ne kadar güzel ya.
Aşırı hoş. Bu araba neymiş öyle? SsangYong gibi. Evet, önümüzde de kaçıncı nesil acaba bu? Bir iki nesil öncesi galiba. Bir kedi gidiyor. Bunlar da çok seviliyor ama. Bu arabaları çok seviyorsunuz biliyorum. Hiç eskimiyorlar. Mesela bu araba eski bir araba gibi gözükmüyor. Bu arada biraz önce fren yaptı araba ve fren pedalı ayağımın altından gitti, biliyor musunuz? Ben ilk kez buna şahit oldum. Bakın izleyin. Fren pedalının hareketlerini görüyor musunuz? Şaka gibi ya. Acayip bir görüntü gördünüz sizler de. Evet, bu arada bir neslini daha görmüş olduk. Şöyle Caddy Alltrack. Yanımızda da Tourneo var ama çok hafif ticari var. Yani bu arabaların hız sınırlarının düzenlenmesi gerekiyor bence. Bu kadar çok kullanan var. Yani çok zor bu şekilde kullanmak. Şöyle bir kalkalım arkadaşlar. Çok basamayacağım. Geçen gelişimizde bu Sezgin ızgarayı bayağı bir övmüştünüz. Biz de şöyle dönüp bir alalım malzeme diye uğradık bakalım. Dediğiniz kadar var mı? Bizim oradakilerden iyi mi göreceğiz? Ama şu Porsche'nin iyi olduğu bir gerçek. Panamera. Aa, Sez. Büyük ihtimalle buranın sahibi. Evet, bakalım araba ne hale gelmiş. Jantlarımız aşırı derecede kirlenmiş. İyi. Çok kötü bir halde değiliz. Tam bir aile aracı, aileye seyahat etmek için. Bizimkilerin söylediği arka tarafta bir Passat kadar konforlu değil diyorlar. Arka tarafta hafif bir konforsuzluk var. Normal bir durum. Ticari araba. Böyle düşünmek lazım. Malzemelerimizi aldık. Fiyatlar genel olarak uygun geldi bana. Mesela 1 kilo köfte 60 lira bence normal bir fiyat. Bu devirde 60 liraya 1 kilo köfte güzel. Biz bir de köfte ekmek arası yaptırdık, böyle 10 liraya yarım ekmek yapıyorlar. Ben böyle şeyleri çok seviyorum. Mesela uzun yolda böyle bir şeyler alıp yollarda alışveriş yapıp işte yemeği falan çok seviyorum. Arabada yiyeceğiz. Arkadaşlar Gemlik'e geldik. Yukarıda yine ücretli otoyol var. Biz buradan devam ediyoruz. Gemlik'in içinden geçeceğiz. Aynı burada gösterdiği gibi. Sonrasında artık Armutlu yoluna doğru devam edeceğiz. Daha virajlı yollar gelmeye başlayacak orada. An itibariyle Gemlik'in merkezine geldik. Yine zeytin figürlü bir heykeli gördük. Evet. İkindi ezan okunuyor. Şöyle denizi görmeye başladık. Bundan sonra bol bol göreceğiz.
Efendim mi?
Şimdi arkadaşlar geçen de Gemlik'e geldiğimizde bir baklava almıştık şuradan. Cidden tadı çok güzeldi. Şimdi tekrar alacağız bakalım. Bu Gemlik sahilinde. Belki bilir Gemlikler buradan. Tadı hoşuma gidiyor, bilmiyorum. Güneşin batışıyla beraber gidiyoruz. Gemlik sahilinde. Sahile sıfır bir yol. Çok güzelmiş bu yol.
Evet, size şöyle bir güzel manzara daha göstereyim. Solumuzda denizi görüyorsunuz. Evet. Ya buranın manzarası cidden mükemmel. Yine keskin virajlar. Ama Caddy'nin viraj kabiliyeti çok güzel. Yani öyle yoldan çıkarmak için çok zorlamanız lazım. Ya da ESP'yi ben daha yakamadım açıkçası. Çok zorlamadım ama araba kalabalık olunca insanlar sağa sola yuvarlanabiliyor. Şöyle dikkatli bir şekilde döneceğiz. Bisikletlere bir mesafe koyun. Sollarken de en az 1 metre ya da 2 metreye yakın fark olsun aranızda. Çünkü rüzgarınızdan daha iyi etkilenebiliyorlar. Bu arada Narlı işte kasabası, köyü, oraya geldik. Aynı sanki dizilerdeki hani köyler oluyor ya böyle, o tarz yerlere benziyor. Arkadaşlar bazı yerlerde yollar aşırı derecede daralıyor. Yani mesela böyle yollarda karşıdan tır falan gelse iyice sıkışacağız. Bu yol aslında yani ciddi anlamda tehlikeli bir yol. Emniyet kemeri takmazsanız uyarı veriyor, ötüyor arkadaşlar. Şimdi arka plan kontrolünü de yaparsak arkada bacak mesafem çok rahat. Ayaklarımı şöyle de atabiliyorum. Peki tavanda nasıl? Tavan mükemmel. Arkada oturmak önde oturmaktan daha iyi. Şu an onu fark ettim. Gökyüzünü ne kadar güzel izliyorsunuz. Ya düşünsenize şu ortada böyle bir kalın bir parça olduğunu. Ne kadar kötü bir şey. Arka tarafın konforunu biraz tecrübe edeyim, sizlere söyleyeceğim. Arkadaşlar diz mesafesi tamam. Bir de şu mesafe de çok güzel bakın. Ayaklarınızı şöyle kenara getirdiğinizde burada ne kadar boş alan oluyor. Yani aracın genişliği de çok iyi. Şu an 3 kişi yan yana rahat rahat omuzlarımız birbirine çok az değerek oturuyoruz. Tabii camımız açılmıyor. Bilmiyorum, henüz daha yeni bindiğim için cam istemiyorum ama bütün yol boyunca camı açmadık açıkçası. Bu yazın biraz daha insanın canını hissettirebilir, öyle söyleyeyim. Arkadaşlar şöyle arabanın dışında ayağa kalkabiliyorum ama tabii kafam eğik duruyor. Yani içeride tavan bayağı yüksek. Bu arabanın lastiği böyle yan döndüğünde çok güzel gözüküyor. Arkadaşlar şimdi kayıt yaptırdık içeride şu bölümde. Yavaştan eve doğru geçiyoruz. Ben yine sizden evden bir görüntü alırım. Bakalım manzarası nasıl, beraber görürüz. Caddy ile yolculuğumuz devam ediyor. Artık son anlardayız. Arkadaşlar sonunda geldik. Malzememizi indirdik sağ olsun. Caddy bizi gayet güzel bir şekilde getirdi. Caddy'nin tam şu açısını çok sevdim bakın. Tam çaprazdan böyle lastiklerini gördüğünüz açıyı sevdim. Lastikleri fotoğraflarda gördüğünüzden daha güzel. Ben lastiğini beğendim. Bazı arkadaşlar beğenmemişler. İşte iddialı olduğu için açıkçası öyle beğenilmiyor ama gayet hoş. Tavanıyla, iyileştirilmiş konforuyla gayet güzel bir araba. Elbette ki bir SUV değil, onu söyleyeyim size. Yani SUV'un yerini alabilirsiniz arabayı. Bence çok aşırı bir konfor beklentiniz yoksa işinizi görür. Özellikle benim işimi görürdü. Ancak o SUV konforunda değil, onu bilin. Çünkü SUV'lar normal D sınıf araçlardan da daha konforlu oluyor.
Mesela Passat'tan Tiguan daha konforlu. Ama yüksek, her yere girer çıkar. Su gibi kullanabilirsiniz. Kocaman bagajı var. Kocaman bir iç hacmi var. İçerisi çok geniş. İçerisi yükseklik olarak çok geniş. Diz mesafesi de aynı şekilde. Caddy'nin biz uzun yolundan çok memnun kaldık. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Uzun yol videoları istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Dikkat edin kendinize. Görüşürüz. Size şöyle küçük manzarasını göstereyim. Zaten bunun için geliyoruz. Şu manzarayı görmek için geliyoruz. Mis. Tam aradığımız, istediğimiz şey.